Merhaba, ilişkileri güzelleştiren beş alışkanlık bunlar nelerdir? Öncelikle ilişki dediğimiz şey içerisinde karşılıklı bir etkileşim vardır ve dinamik bir süreç vardır. Tabii burada bazı şeyler değişebilir, yıllar içerisinde değişebilir. Bazı durumlarda ilişkinin iyiye doğru gittiğini görebiliriz. Bazı ilişkilerde bu durumun kötüye doğru gittiğini görebiliriz. Peki güzel bir ilişki için önemli olan beş alışkanlık, beş tane özellik neler? Bunlardan bir tanesi bir, saygı duymak. Öncelikle partnerlerin birbirlerine karşı saygı duymaları önemli. Yani sizin karşı tarafta eşinizin düşüncelerine, eşinizin isteklerine, onun hoşuna giden şeylere karşı saygı duymanız, eleştirmemeniz ve onu tercih ettiği şeylerden dolayı kınamamanız çok önemlidir. Ben çiftlerde bunu görüyorum. Ya hocam benim kocam işte böyle böyle şeylerden hoşlanıyor. Çok çocuksu geliyor bana diyorlar. Ya da işte eşi oturuyor bilim kurgu filmi izliyor. Onun bilim kurgu filmi izlemesi kadına çok saçma geliyor. Ya da kadının oturup da bir yerlerden bir şeyler alması, dinlemesi, bir yerlere gitmesi adam için çok saçma gelebiliyor. Hayır, öncelikle biz karşı tarafın isteklerine, neler tercih ettiğine saygı duymalıyız. Eğer bu bizim evliliğimiz için, çocuklarımız için bir sorun oluşturmuyorsa. Bunlardan ikincisi kabul etmek. Evet, aslında karşı tarafı olduğu gibi kabul ettiğinizde, yani onun tercihlerini, onun isteklerini, onun kişiliğini, bu eğer kişilik dediğim şey tabii ki sizi baskı altında tutan bir kişilik değilse, sizi kontrol etmeye çalışmıyorsa, sizi sürekli manipüle etmiyorsa ki daha önceki bir videomda bunu söylemiştim, İlişkide manipülatif davranışlar nelerdir diye. Eğer bunları yapmıyorsa, bu onun normal bir kişilik özelliği ise bunlar nelerdir? Biraz açalım. İşte biraz takıntılı bir yapısı vardır, düzenlidir. İşte bazı konularda hassastır. Zaman konusunda daha duyarlıdır. Siz biraz daha o konuda duyarlı değilsinizdir. Sınırları vardır. Ee, bazı renkleri sevmez, bazı yemekleri sevmez, bazı müzikleri sevmez ya da bazı ortamlardan hoşlanmaz. İşte bunları saygı duyup ve eşinizin bu şekilde olduğunu öncelikle bir kabul etmemiz gerekiyor. Kabullenmemiz gerekiyor. Ondan sonra desteklemek üçüncü aşamada geliyor. Desteklemek nedir? Onun işiyle ilgili ya da hayatında yapmak istediği bazı durumları onu tenkit etmek, yapamazsın, sen beceremezsin, sen daha önce neyi becerebildin ki gibi olumsuz konuşmalar yerine onu destekleyip evet ben sana güveniyorum, bunu yapabilirsin. Belki yapamayacak, belki hata yapacak, belki yanlış yapacak. Ancak en azından ona morali ve desteği vermek önemli. Bunu yapabilirsiniz birbirinize karşı ve e, kötü günlerde, Kötü giden bir süreçte ona moral olarak da destek vermek önemli. Yani hata yaptığında, bir şeyler yanlış gittiğinde, ya işte ben sana söylemiştim bunu niye yaptın, hiç mi düşünemedin, bunun olacağı böyleydi gibi yargılarda bulunmak yerine olabilir. Bir hata yaptın, evet bu bizim ailemize ya da işte bizim yaşantımıza biraz olumsuz bir şekilde yansıyacak ama önemli olan bundan ders çıkartıp bunu tekrar yapmamak şeklinde destek olabilir. Ve dinlemek. Birçoğumuz inanın dinlemiyoruz. Konuşurken ne söyleyeceğimize ya da karşı taraf konuşurken vereceğimiz cevaba odaklanıyoruz. Bunun yerine öncelikle karşı taraf ne söylemek istiyor? Bana vermek istediği duygu ne? Düşünce ne? Ne anlatmak istiyor? Sorun, problem ne? Önce bunu bir çözüme kavuşturmak gerekiyor. Bunun için de etkin bir şekilde dinlemek gerekiyor. Etkin şekilde dinlemek demek onun vermek istediği duyguyu anlamak. Bakın bunu çocuklarla yaparken de çok işe yarıyor. Yani şu anki duygusu ne olabilir? Ne demek istiyor? Neyi ifade etmek istiyor? Bazen kişiler net bir şekilde kendilerini ifade edemezler. Bunu ifade ederken bazen öfkeyle karşılık verirler, ifade ederler. Ama arkadaki asıl duygu, düşünce ne? Bunu soru sorarak biz ona bunu mu demek istiyorsun, bunu mu söylemek istiyorsun şeklinde yardımcı olarak dinleyebiliriz. Ve en son cesaretlendirmek. Onu yeni atacağı adımlarda ya da ilişkinizle ilgili yapacağınız değişikliklerde, bu bir çocuk kararı olabilir, taşınma olabilir, yeni bir ev olabilir. Bu konuda cesaretlendirmek ve onun değişebileceğine, onun kendisini değiştirebileceği konusunda onu cesaretlendirmek. Evet, işte bu beş adım, beş tane özellik ilişkileri kuvvetlendirip güzelleştiren özelliklerdir. İyi ve güzel ilişkiler diliyorum. Hoşça kalın.